Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde RS200'ün yağ bakımını yapacağız. Efendim buyurun. Bu işlem için bize ne lazım? 1.4 litre yağ lazım. Bir tane filtre lazım. Yağ filtresi, bir tane de hava filtresi lazım. Her 5000 kilometrede bunların hepsi değişiyor. Onu unutmayın. Fabrikanın verileri bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelin şu alt tarafındaki granaj sakal kısmını bir sökelim. Ondan sonra filtremize ve tapamıza ulaşalım dostlar. Başlamadan önce hatırlatmam gereken motorun sıcak olması, yani motorun ılık olması gerekir. Soğuk bir yağ üstten aşağıya kartere süzülüp tamamen boşalma sağlamaz. Çok sıcak yağ da elinizi yakar. Sökerken düşük bir ihtimal olsa da tapalara zarar verebilir. O yüzden ılık kıvamda yağımızı boşaltmamız gerekir dostlar. Ve düz zeminde olduğuna da emin olmanız lazım. Motorun tamamen düz bir şekilde yağ boşaltılır ve yağı aynı şekilde ona göre ayarlanır dostlar. Konur daha doğrusu. Hadi bakalım başlayalım. Bu aşamada bize bir 18 lokma lazım. Yalnız şurada bir demiri var. Bu demir maalesef tam lokmanın karşısına geliyor. 18 bir yıldızla çok rahat sökebilirsiniz. Ama benim 18 olmayınca çok hafif aşağı doğru eğdim. Eğince de ya 1E, 2E, 3E, 5E derken kırılabilir. O yüzden 18 yıldız kullanmakta fayda var arkadaşlar. Evet. Tapamızı sökelim. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Yok yukarıdan doldurma tapasını sök. Yok işte hava almazsa inmez falan diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu direkt söktüğünüzde yağı çok rahatlıkla akacaktır. Ama içinde dur karga burun getireyim, filtresi var. İşte asıl yağ boşalmasına engel olan bu filtre arkadaşlar. Bir penseyle şöyle çektiğinizde artık yağ cupul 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 akacaktır. Şimdi neden sökmenize gerek yok diyorum. Yıkayacağım, şöyle yere koyuyorum. Neden üst tarafta tapayı sökmenize gerek yok diyorum. Çünkü motorun üst tarafında tapadan hariç bir havalandırma hortumu olur. O olmazsa zaten motor yağı dışarıya atar. Dolayısıyla önce boşaltma doldurma tapasını sökmenize gerek yok. Direkt bunu sökün, yağ aşağı akacaktır dostlar. Yağ boşala dururken biz de filtremizi yıkayalım. Filtremizde çok fazla bir şey yok. Tertemizdi. Tortu, ıvır zıvır hiçbir şey yoktu. Yani filtreyi temizlemek için plastiğe zarar vermeyen solvent tarzı malzemeler kullanılabilir. Ama benzin de kullanabilirsiniz. Benzin nasıl kullanın?